Locator'ı bilgisayarınızın navigasyon programlayıcısına bağlayarak ve Menno'nun bilgisayarını etkinleştirerek elde edilecektir. İşlemin geri kalanı nispeten basittir.
Basit mi? Keşke Maya burada olsaydı.
Ama yok.
Bu kesinlikle çok küçük bir ihtimal.
Evet. Ama yine de bir ihtimal, şu saptayıcıyı bulalım.
Geçiş tüpü temiz.
Anlaşıldı.
Yaşam destek.
Bir şeyler var mı?
Bu bölgede yok.
Anlaşıldı. Güvenlik personelinin dikkatine. Tüm koridorlar, geçiş tüpleri ve yaşam destek temiz. Seviye C ve D temiz. Şimdi seviye A ve B'yi kontrol edin. Buralarda bir yerde olmalı.
Kontrol hala Maya'daysa Psychon'a gitmeye çalışıyordur.
Kalkış pistleri mühürlendi. Kartallara ulaşamaz.
Biraz zaman alacak ama onu bulacağız.